Evet efendim, şimdi biraz özelleştirmeden bahsedeceğiz. Turizm sektöründe özelleştirmenin yarattığı stratejik fırsatları ve bu fırsatların Türkiye'nin turizm potansiyeline nasıl katkı sağladığını ele almak üzere Türkiye Özelleştirme İdaresi Başkan Yardımcısı Sayın Doktor Murat İbrahim Çelebi'nin konuşmasını dinleyeceğiz. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz, sizi dinliyoruz.
Değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı adına Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği'nin dördüncüsünü, dördüncüsünü düzenlediği Turizm Yatırım Forumu'nda bir araya gelmekten e, büyük mutluluk duyuyorum. Bu etkinlik yalnızca e, fikirlerin tartışıldığı, e, trendlerle ilgili e, gelişmelerin e, değerlendirildiği bir etkinlik değil, aynı zamanda işbirliklerinin, stratejik ortaklıklarının e, geliştiği önemli bir platformdur. Bu önemli platformda Özelleştirme İdaresi Başkanlığı olarak ilk olarak daha önce yaptığımız özelleştirme uygulamalarına kısaca değineceğim. Sonra da e, elimizde mevcut yeni projeler nelerdir, e, onun hakkında konuşacağım. Bilindiği üzere Türkiye coğrafi konumu, zengin kültürel mirası ve e, doğal güzellikleriyle dünya turizm haritasında önemli bir yere sahiptir. Ülkemizde turizmde sürdürülebilir büyümeyi hedefleyen politikalarla yatırımcılar için e, cazip bir destinasyon olmaya devam etmektedir. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı olarak son yıllarda sadece varlık yap- satışı yapan bir e, kurum olarak değil, aldığımız nitelikli e, danışmanlık hizmetleri, e, diğer e, yeteneklerimizle yenilikçi çözümler üreten, stratejik fırsatlar oluşturan e, bir proje üretim merkezi haline e, dönüştük, dönüşmeye çalışıyoruz.
İmar yapma yetkisi ve elimizde e, kıymetli varlıklar sayesinde özellikle turizm alanında, sağlık turizmi de dahil olmak üzere birçok farklı proje e, geliştirmekteyiz. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı geçmişte turizm sektöründe birçok e, başarılı e, özelleştirme projesine imza attı. Bunlardan en dikkat çekicileri kruvaziyer liman ve e, marina özelleştirmeleridir. E, kruvaziyer limanlarla ilgili en önemli e, örnek Salı Pazarı liman sahasının özelleştirilmesidir ki iki bin on üç yılında e, ihalesi yapıldı e, ve e, sözleşmesi imzalandıktan sonra bugün Galataport gibi e, ülke ekonomisine, özellikle turizm sektörüne katkı sağlayan e, önemli bir marka haline dönüştü. Diğer yandan benzer şekilde kruvaziyer gemilere hizmet veren e, slaytta gördüğünüz gibi Mersin, Samsun, Antalya, Alanya, Marmaris, Çeşme, Kuşadası limanları ve Bodrum, Çeşme, Kuşadası ve Güllük Yat Limanı özelleştirmeleri ülkemizdeki kruvaziyer liman ve marina kapasitesinin e, özel sektörüyle geliştirilmesini, kapasitenin arttırılmasını ve turizmin gelişmesinde e, artan hizmetle birlikte, hizmet kalitesiyle birlikte önemli bir rol oynamıştır. Burada şu ayrıntıya dikkat çekmek isterim. Yat limanları ve kruvaziyer limanlarının özelleştirilmesi sadece e, altyapı ve e, üst yapı, limana yönelik altyapı ve üst yapıya e, imkan sağlamıyor. Aynı zamanda bu limanları, marinaları alan işleticiler uluslararası markaları da e, ülkemize getiriyor ki e, bunlardan bir tanesi e, örnek olarak biraz sonra e, konuşacak panelde e, Peninsula Hotel, dünyada e, on iki tane örneği olan Peninsula Hotel e, gibi markalar da ülkemize geliyor. E, diğer yandan benzer şekilde e, yine Kuş, e, Kuşadası Limanı'nın uluslararası seviyede e, hizmet veren cruise e, operatörlerinin e, kapsamına girmesi de e, bu örneğe e, diğer bir örnek. İdaremiz benzer şekilde e, yat limanı ve marina özelleştirmelerine ek olarak e, Turban Kemer Marina Oteli, Çeşme Oteli, İstanbul Hilton Oteli, Büyük Ankara Oteli, İzmir Büyük Efes Oteli gibi yirmiden fazla yüksek yatırım ihtiyacı olan, daha önce kamunun elinde bulup verimsiz olarak işletilen, hatta kamuya yük olan e, tesisleri özelleştirme yoluyla marka değeri yüksek, istihdam sağlayan turizm tesislerine e, dönüştürmüş durumda.
E, son olarak yaptığımız özelleştirmelerle ilgili önemli bir markayı, Türk Hava Yolları'nı da bahsetmek isterim. E, dünya genelinde uçuş ağı ile ülkemizin turizm potansiyelini arttıran global markasıyla Türkiye'yi dünya genelinde tanıtarak ülkemizin turizm imajını geliştiren Türk Hava Yolları da yaptığımız halka arzlarla bugünkü konuma gelen e, özelleştirilmiş bir şirkettir. Bugüne kadar özelleştirme idaresi olarak yaptığımız, turizm alanında yaptığımız özelleştirmelerden sonra konuşmamın bu bölümünde e, bundan sonraki yapacağımız projelere, yeni projelere değinmek istiyorum. İdaremizin portföy, portföyünde Bodrum, Antalya, Didim gibi önemli turizm merkezlerinde devasa e, araziler mevcuttur. Bunların imar planlarını e, tamamlayarak turizm sektörüne e, açmayı, e, proje geliştirilmek üzere özelleştirmeyi planlıyoruz. Bu sayede hem kamu kaynaklarının daha etkin kullanımı sağlanacak hem de turizm sektöründe yeni yatırımların yapılması için imkan oluşturulacaktır. Bugün sizler de bu projelerden üç tanesini e, paylaşmak istiyorum. İlk projemiz Muğla'nın Gözde ilçesi Bodrum'da yer alıyor. iki bin on yılında özelleştirme kapsamına aldığımız toplam bir milyon yüz bir milyon yüz iki bin metrekare yüz ölçümlü için detaylı bir imar planı çalışması yaptık ve imar planını oluşturduk. Plana göre bu alanda konut, otel, ticari tesisler gibi çeşitli kullanım alanları e, öngörülmekte. İmar planı uygulandıktan sonra e, arazi üzerinde parklar, yollar kamuya bırakılıp yaklaşık dört yüz kırk dört bin, e, dört yüz kırk bin e, metrekarelik alan üzerinde e, bir proje geliştirilecek ve Bodrum'da adeta yeni bir e, turizm kenti oluşturulabilecektir. İkinci proje, projemiz Bodrum ile Kuşadası arasında yer alan önemli bir turizm merkezi olan e, Aydın Didim'deki, e, Aydın'ın Didim ilçesindeki e, yaklaşık dört milyon metrekarelik alandır. Didim'de Çamlık, Altınköm ve e, Yalıköy mahalleleri, mahalleleri üzerinde bulunan bu devasa alan üzerinde şu ana kadar herhangi bir yapılaşma e, yapılmamıştır. Herhangi bir yapı mevcut değildir. E, bu proje siz turizm yatırımcılarımızın hizmetine açıldıktan sonra e, Antalya veya Kapadokya gibi e, Didim'de de bir destinasyon markası haline gelebilecektir.
Bir sonraki projemiz Antalya Havaalanı, Antalya Uluslararası Sergi Alanı olan Expo projesi. Antalya'nın hemen girişinde yine bir milyon yüz metrekarelik bir alan üzerinde daha önce Expo burada düzenlenmişti. Tema parkları, oteller, ticari üniteler içerecek bir yapıya büründürülecek şekilde imar planı yapılmış ve hali hazırda e, ihale edilebilecek, özelleştirilebilecek nitelikte, niteliğe getirilmiştir. E, çok kısa süre içerisinde bununla ilgili çalışmalar e, başlatılacaktır. Bu üç projeye ilaveten yine kamuya ait yaklaşık on beş tane, gördüğünüz gibi Karadeniz'den itibaren Marmara ve Ege, Antalya'da dahil olmak üzere on beş tane kamu tesisi e, idaremizin portföyünde bulunmaktadır. Bunların çeşitli problemleri mevcuttur. Kamu tesisleri tabii bildiğiniz üzere kurulurken e, mevzuata uygun olarak yapılamayabiliyor. Bununla ilgili sorunların çözümüne yönelik imar planları hazırlanıyor ve e, iki bin yirmi beş yılının başından itibaren peyderpey bu tesislerimizde özelleştirme süreci başlatılarak e, turizm sektörünün hizmetine e, sunulacaktır. E, biz özelleştirme idaresi olarak siz yatırımcılarımızla, e, turizm sektörünün yetkilileriyle beraber çalışmaya hazırız. Bize önereceğiniz şekilde bu ihaleleri e, şekillendirmek, e, yönlendirmek düşüncesindeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.